Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin.
Evet, burada da Tekin Kalaycı ve ailesi piknik yapmakta. Tekin Bey, öncelikle pikniği sormuyor. Hüseyin'in durumu ne durumda şu anda? Kırkpınar'da herhalde.
Hüseyin Bey e, Cuma günü iki maç yaptı.
Evet.
Cumartesi üçüncü turda yenildi.
Hayırlısı olsun.
Yani elenmiş oldu.
Tek yenilgiyle eleniliyor orada.
Evet, tek yenilgi.
Hayırlısı olsun. İleriki yıllarda inşallah daha büyük başarılar bekliyoruz.
Sağlık olsun. Daha yaşları genç. İleride daha güzel başarılar elde edebilirler.
Evet. Evet. Arkadaki vatandaşlarımız Şoray Uzun programı çıktığı için bu kamerayı ciddiye almazlar. Onun için es geçeceğim. Kusura bakmayın. Evet Kubilay Bey, çökelikli. Evet, çökelikliğin tadına baktın. Sen neler söyleyeceksin bu seneki piknik hakkında? Önceki yıllarda geldin mi bilmiyorum.
Öncekilerde de geldik. Bu seferki daha güzel, daha eğlenceli de biraz havanın bozukluğu var.
Evet.
Ondan kaybettik.
Evet. Onun dışında problem yok diyorsunuz.
Her şey on numara. Süper.
Tamam.
Yani tavsiye ederim.
Bu kız kim? Tahmin ettim. Tamam. Tahmin ettim. Aleyküm. Mehmet amca nasılsın, iyi misin?
Çok şükür Allah'a.
Maşallah her yıl geliyorsun buraya.
Geliyorum ya.
Bu memnuniyetinin bir ifadesi. Memnun kalmasan gelmezsin değil mi?
Tabii.
Nasıl bu sene nasıl? Değişen ne var?
İyice iyice.
Hoşnutsunuz.
Çok şükür Allah'a.
Evet. Hasan abi siz nasılsınız?
İlk geliyorum ben daha.
Öyle mi? Ee, daha önceki yıllarda gelmediğiniz için pişman olmuştursunuz tabii.
Pişman diye bir şey yok.
Öyle mi? İ- işte.
Havanın soğukluğu biraz etkiliyor tabii de.
Tamam.
Yine de çok.
Oldu, iyi eğlenceler.
Ha, Hüseyin amca seni çek.
Evet. Kimidi bu? Efe Ozan mı?
Evet. Ozan Efe.
Ozan Efe. Gel bakayım Ozan Efe. Dur şu seni yakından alayım, annenden ayrıl. Evet, bu da Metin Kalaycı'nın üç numarası. Ozan Efe Kalaycı.
Evet.
Evet.
Evet amcası. Bu da tavşanların küçüğü, fotu.
Evet, tavşanların küçüğü Fotuğ dedi amcası, o daha iyi bilir. Ben Fotuk mu değil mi anlayamamıştım ama.
Tavşanlar.
Memnun kaldın mı?
Evet.
Tamam. Seneye de gelecek misin? Davet edersen, davet edersen gelirim diyorsun. Tamam, davetlisiniz. Evet kızım, sen nasıl buldun bugün?
İyi.
Önceki yıllara oranla biraz hava mı soğuk?
Ya değil de bir önceki yıla göre daha iyiydi. Yağmur yağmıştı o zaman.
Ha, bu sene yağmur yok en azından.
Yani
Muhammed Cansan benim oğlum. Evet oğlum, kaçma, bir röportaj yapalım. Evet oğlum, nasıl buldun bu seneki pikniğimizi? Eğleniyor musun oğlum?
Evet, eğleniyorum.
Eğleniyorsun. Hı. Nasıl?
İyi.
Üşüyor musun yoksa?
Üşümüyorum da iyi, yağmur yağacak.
Hı. De ki bütün Muhatlılar sizleri yaylaya bekliyoruz de. Gelin burada eğlenin, piknik yapın de. Buralar çok güzeldi. Hadi bakayım.
Herkes çağırdı ama şimdi evlerimiz değiliz ki.
Hı.
Kimse de yok. Çağır, herkes buraya gelmiş. Bu da bir tane de bulamıyoruz.
Tamam.
Bir de müdürler Hasan'dan bana kalmıyor ki. <laughs>
Hocam su içseniz hocam.
Sağ ol, ben işte.
Selahattin abi.
Öyle öyle Hasan.
Evet sevgili Murat Kalaycı.
Ben, ben röportaj yapamam.
Ne oluyor röportaj yapanın?
Elleme öyle konuşsun, elleme. Elini yüzüne Ha müdürüm.
Volkan'la konuşamıyor.
Elini yüzüne kapatıyorsa çekiyor. Aa çekme.
Volkan'la konuşamıyor.
Ver hele bir şuradan. Selahattin abi et yiyor mu abi?
Evet. Sevgili Selahattin Bozdağ. Bakar mısınız böyle?
Buyur kardeş, söyle.
Ee, sizin düşüncelerinizi almak istiyorum bugün hakkında.
Gayet güzel her şey.
Her şeyden memnunsun.
Tabii. Bundan daha güzel olmaz.
Evet.
Yapanlara teşekkür ederiz hocam.
Evet.
Allah razı olsun.
Evet, burada da Çevreli İlköğretim Okulu. Şehit Abdullah Eymur herhalde adı da.
Evet.
Biz Çevreli İlköğretim Okulu diyelim. Oranın müdürü arkadaş buradaymış. Tanışalım. Önce kendinizi tanıtır mısınız hocam?
İsmim Hasan Hüseyin Alsancak.
Evet.
İki buçuk ay oldu göreve başlayalı burada.
Evet.
Ee, organizasyon da çok güzel. Çevreli'den memnunum. Zaten memnun olmayacak olsam istemezdim yani.
Hı.
Hocamdan Allah razı olsun. Her bakımdan yardımcı oldu. Sayın Müdürüm. Allah razı olsun. Metin abi öyle.
Evet.
Allah razı olsun.
İnsanlarınız çok çok güzel insanlar. Yani gerçekten mükemmel insanlar.
Kıymetini bilin.
O sizin güzelliğiniz hocam.
Ha.
Güzel bakan güzel görür. Değil mi Serhat?
Afiyet olsun.
Kaç tane istiyorsun sen oraya? Dört mü beş mi?
Ya beş tane gönderir.
Beş, beş kişilik yemeğimiz var mı? Hasancığım, Hasancığım sana bir görev vereceğim.
Evet, şu anda da yemek dağıtımı sona ermiş durumda.
Hasancığım. Buradan daha lazım yavrum. Yavuz al bir gelir misin gülüm? Seni de yorduk ama. Hasan. Ekmek kalmadı.
Yavuz vazifene baksana yavrum.
Aa, gel benim işim bitti.
Evet.
Kızım gel. Ha, ha, ha. Oraya götür. Neredeler onlar? Aşağıdalar değil mi? Hüseyin sizin oradalar.
Evet.
Bir bardak çay getir.
Değil mi?
Dayı fazla yemeğin var mı? Teşekkür ederim. Hadi sağ ol, ellerine sağlık dayı, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Sen pilav ver hocam, ben ayarlayayım bunu.
He doğru, ben pilav vereyim. Ha oraya bir koy. Yok. Şey gibi aldım ya. Selahattin gibi, Melahattin gibi. Sıkıntı yok değil mi?
Evet sevgili Metin Kalaycı, sizin bugünkü düşüncelerinizi alabilir miyiz? Bugünkü pikniği öncekilerle bir kıyaslar mısınız?
Hocam şimdi öncekilerle kıyaslamayalım. Biz şunu görüyoruz burada. Yani çevre katılım açısından güzel, gayet güzel.
Katılım açısından en azından.
Onda e, sıkıntımız yok. Şunu görmesini istiyoruz insanların. E, bir arada olmanın mutluluğu. E, sabahleyin üç tane aile bir araya gelmiş. Aylardır, yıllardır Tokat'ta şehirde yaşıyoruz. Şehirde yaşamanın sıkıntısını biliyorsun. Bir araya gelmeyen insanlar böyle bir faaliyette dernek aracılığıyla da olsa, ha belki organizasyonda muhakkak ufak tefek sıkıntılarımız olacaktır. Bunları hoş görerek bir araya gelmenin mutluluğunu yaşadılar. Hepsinden Allah razı olsun. Birçok insan e, faydalı oldu. E, faaliyete katkıda bulundular. Hem ekonomik, hem maddi, hem manevi. E, Allah razı olsun hepsinden. Tabii e, bizim devamlı kendi aramızda konuştuğumuz bir projemiz vardı Hüseyin Hocam. İnşallah ilerleyen yıllarda bunun altyapısını oluştururuz. Nedir? Bugün Ankara'da bir derneğimiz var, İstanbul'da bir derneğimiz var, e, Çevreli'de bir derneğimiz var, Tokat'ta bir derneğimiz var ve de Çevreli merkezli bir yerimiz var. Bu derneklerin ortak düzenleyeceği böyle bir piknik veya böyle bir şenlik, e, ilerleyen yıllarda Ankara'dakini, İstanbul'dakini, Almanya'dakini, Fransa'dakini kolay bir araya getirme vesilesi olacaktır. E, İnşallah e, ilerleyen yıllarda bunun altyapısını oluşturur, e, bir şeyler yaparız. Tabii e, hayırlı yolculuklar diliyorum hemşehrilerime. Sağlıcakla gitsinler. En önemli olan e, hemşehrilerimin sağlıkları. Teşekkür ediyorum hocam.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Evet. Sevgili izleyenler, şu anda da gördüğünüz gibi yemek dağıtımı sona erdi. Bugünkü yemeğimizin aşçısı Yunus abimiz yemeğini yemekte. Evet, çayını yudumlasın, bir de onun görüşlerini alacağız. Evet Yunus abi, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Elbette ki yorgunsunuz ama tatlı bir yorgunluk değil mi?
Tabii. Çok mutlu ve neşeli bir günde kapalı olması nedeniyle bu kadar şahane.
Evet, hava kapalı da olsa diyorsunuz katılım memnun edici.
Katılım çok güzel.
Evet.
Ustam çok şıksın.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür.
Evet, bu da
Teessüf ederim. Teessüf ederim, yanlış yapıyorum.
or orası yoktu, orası yok.
Yanlış yapıyorum.
Evet, bu sevgili Celal kardeşim, bununla bir hafta barışırsak bir ay küsüz.
Ha.
Dikkat etmek lazım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bu da benim sevgili yeğenim Barbaros Bozkurt. Öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ettim abi.
Ee, kusura bakma, biz de yoğunduk biliyorsun, sünnet falan gelemedik ama telefonla aradım.
Hiç önemli değil abi. Ben de gelemedim, kusura bakma.
İnşallah. Ama seni sağlıklı gördüm, mutlu oldum.
Dimdik ayaktayım abi.
Evet. Ufak tefek şeyler bizi yıldıramaz diyorsun.
Yok.
Öyle olması lazım.
Azrail'e bir, çal Azrail'e bir çalım attık.
Evet. <laughs> Evet. E, fakat arabanın şakasının olmadığını da anladık, değil mi?
Anladık abi, hiçbir viraja beşinci vitesinden girilmeyeceğini öğrendik.
Evet. Doğru. Ben bile dördüne giriyorum yani.
E, dördünden de girme abi.
Evet, evet, tamam, tamam.
Bizim kilometre yüz otuz'uydu.
Evet.
İki buçuk tahlıyla atlattık.
Evet. Evet, bugünkü piknik hakkındaki düşüncelerini alayım yeğenim. Nasıl buldun?
Geçenki, e, geçenki piknik şeyine göre daha iyi.
Evet.
Daha katılım da çok.
Evet.
Gayet hoş. Herkes birbirinden güzel anlaşıyor işte.
Evet.
Ne bileyim, geçim sıkıntısı yok. Her şey iyi.
Teşekkür ediyorum.
Ye Hele yemekler de bol boludu.
İyi eğlenceler diliyorum. Öyle mi?
<laughs> Tıka basa yedik.
Tamam, Allah razı olsun. Hadi bak. Sen otağa yakın olduğun için olmasın o.
Tabi tabi tabi.
<laughs> Hadi.
Mahsus ete yakın geldik ki aç kalmayak diye.
Tamam. Tamam, görüşürüz. Hadi sağ ol.